Herkese merhaba arkadaşlar. Tekno Atölye kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Gunnar Crystalline Win 0603 modeli gözlüğü inceleyeceğiz. Daha doğrusu kutusunu açacağız. Şimdi bu arkadaşlar Gunnar gözlüklerin esprisi bilgisayar başında, telefon başında, tablet başında uzun süre vakit geçiren kişilerin göz ağrılığı, baş ağrısı, göz iltihabı, göz sulanması gibi rahatsızlıkları önlemek amacıyla özel olarak üretilmiş gözlük türü. Bu gözlüklerde özel cam teknolojisi kullanılarak, yani cam ismi nasıl anlatayım size, EAMP cam teknolojisi kullanılarak yapılmış bir gözlük. Şimdi biz bu gözlüğü zaten 2 adet siparişini verdik. Birini biz denedik. Ben denedim, daha doğrusu şöyle anlatayım. Bu gözlüğü alıp kullandığınızda bu gözlük özel olarak üretildiği için genelde orta mesafe görüntülemede üst düzey performansa sahip bir gözlük. Bilgisayar başında, telefon başında, tablet başında kullandığımız zaman bunu herhangi bir şekilde gözlerimizde ağrı vesaire sızı olmuyor. Ama şöyle bir durum var ki hani bu gözlüklerle uzun mesafe baktığınız zaman gerçekten rahatsızlık hissi veriyor. Yani en azından ekrana değil de başka bir şey vesaire dışarıda gezerken baktığınız zaman göze rahatsızlık verebiliyor. O yüzden genelde bilgisayar başında, tablet, telefon ve orta mesafe kullanımlar için geçerli. Şimdi gözlüğümüzün kutusunu açalım bunun. Bu arada gözlük böyle bir karton kutuda geliyor size. Yani daha doğrusu poşette geliyor. Tabi aldığınız yere göre değişir. Biz direkt Gunnar'ın kendisinden aldık bunu. Şimdi arka tarafını güzel bir kutu yapmışlar. Cırt cırtlı bir kutuya sahip. Burada garanti belgesi var. Gözlüğün garanti belgesi. Bunda burun kısmında vesaire herhangi bir yamulma, kırılmada vesaire bunu garantiye göndererek değişimini sağlayabilirsiniz. En azından ben öyle umuyorum. Daha hiç garantiye gönderip test etmedim çünkü. Tabi bu gözlük modellerinin hem normal cam olanı hem de sarı cam olanı var. Yani bu sarı camlar genelde oyun oynayan kişiler için. Bu da yüksek kontrasta sahip, hani oyunlarda, FPS oyunlarında vesaire sarı camlı olanlar size daha iyi bir şekilde oyun performansı sunuyor. Biz genelde oyun değil de bilişim sektörüyle uğraştığımız için biz sarı camlı olanını almadık. Beyaz cam olanını aldık. Çünkü gerçekten bende de hafta sonları baş ağrısı veya göz sulanması gibi rahatsızlıklar oluyor. Ondan dolayı aldık.
Ama gerçekten de pahalı bir gözlük. En azından bu gözlüğün fiyatı 367 lira para verdik. Yani günlük 1 lira olarak düşündüğümüzde fazla bir şeye tekabül etmiyor. Zaten siz gidip ayda bir gözlük değiştirmiyorsunuz. Genelde gözlük yani 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl kullanıma sahip olarak elimize geliyor. Zaten 2 yıl garantisi var. Garantisi bittikten sonra da herhangi bir şey olduğu zaman siz sadece camını alarak çerçevesini herhangi bir normal gözlükçüde de yaptırabilirsiniz. O da size sıkıntı yaratmayacaktır. Tabii bunun kutusunu açmak biraz zor. Bayağı iyi paketlemişler. Şöyle biraz yararak açalım kutusunu. Gözlüğümüzü takalım. En azından siz yüzde nasıl oluyor onu da bir görmüş olun. Kutudan çıkmadı zaten. Evet. Bunu başaracağız. Gerçekten iyi bir şekilde kutulanmış. Yani bunu kullanıcı açarken bize küfür edebilir teknolojisini de kullanmışlar yani. <laughs> Evet, gözlüğün kutusunu açtık. Şimdi buradan sonrasında büyük ihtimal bu buradan düşüyor. Böyle bir şey yapmışlar. Evet, gözlüğümüz çıktı. Evet, gözlük kutusunun içinden çıkanlar bu şekilde kendini koyma kabı var. Tabii siz bunu taşıma durumunda vesaire kullanmayacaksınız. Aynı zamanda hani göze iyi gelen Gunnar program vesaire bu yazıları belirtmiş. Hani nasıl kullanacağınız, ne şekilde kullanacağınız vesaire bir kullanma kılavuzu talimatı gibi bir program talimatı var. Güzel bir bez koymuşlar içine ve gözlüğümüz bu şekilde kutusundan çıkıyor. Burayı da yapıştırmışlar. Evet arkadaşlar, Gunnar Crystalline modeli gözlük şu an bu. Bir camını silelim böyle bezle. Gözümüze taktığımızda orta mesafeden ekrana vesaire baktığımızda herhangi bir problem yaratmıyor. Ama uzun mesafe baktığınız zaman Gözünüze yorgunluk verebilir bu gözlük. Onu da belirtmek istiyorum. Çünkü normal kullanıma uygun bir gözlük değil. Genelde ekran başında monitör, telefon, tablet gibi cihazları kullanan kişiler için ve gözlüğün beyaz camlı modeli de genelde grafik, Photoshop, tasarım, Corel'le uğraşan kişiler için tasarlanmış bir gözlük. Bunun sarı çerçevesi olanlar da, sarı çerçeveli olan gözlükler de genelde hani e-sporculara, gaming grubuna hitap ediyor. Hani yüksek kontrasta sahip olduğu için sarı olanları sizde daha iyi bir oyun performansı sunuyor bu gözlüklerin. Açıkçası ben bunu gözlüğü kullanmaktan memnunum. Uzun bir sürede kullanacağım. Zaten uzun bir süre kullandıktan sonra bunun tekrardan hani etkili mi değil mi diye size bir video göndereceğim. Gözlüğün faturası da burada zaten. Bunu da 2 yıl saklamaya gerek yok. Gözlüğün seri numarasından direkt fatura olup olmadığı ortaya çıkıyor. Videoyu beğendiyseniz aşağıda beğen butonuna basıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler.